Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane matematik dersiyle beraberiz. Bugünkü konumuz bir çokluğun basit kesir kadarını bulma konusunu işleyeceğiz. İlk önce alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. O, o zaman videoya geçiyoruz. Başlayalım. Şimdi bakın burada Tonguç ne diyor? Kutunun içindeki yirmi şekerin beşte ikisini hesaplamam gerekiyor. O zaman ne yaparız? yirmi şekeri bir bütün kabul ederim arkadaşlar. Ondan sonra beşte ikisini bulmak için bütünü beş eşit parçaya bölerim. Evet. beşte ikisini bulmak için beş eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Ayırıyoruz. Her parçaya dört şeker düşer. Evet, dört şeker düşüyor. İki parçasını alırım. Evet, iki parçasını alıyoruz arkadaşlar. Yani dört artı dört sekiz yapar. yirmi şekerin beşte ikisi sekiz şekeri ifade eder. sekiz şeker olur. Şimdi arkadaşlar bir çokluğun istenilen kadarını, kesir kadarını bulmak için ilk olarak yirmi, yirmi kes, yirmi şekerin beşte ikisini verilen bütünü kesirin paydasına bölerek birim kesir kadarını buluruz. Evet, yirmi toplam e, toplam armut mu diyelim buna ne diyelim? Şeker, tamam, şeker. Şeker de e, beş beşe böldüm, dört çıktı. Aslında bu yirmi bir bütün, beş payda, dört de beşte biri. beşte biri dörtte bir. beşte biri dört. Bulduğumuz sayıyı da pay ile çarparız. Evet, payları çarpıyoruz. Payda ne vardı? iki vardı değil mi? Bakın iki. Yani dört çarpı iki eşittir sekiz şeker elde eder. Yani dört, dört az önce söylemiştik. beşte biri. yirmi şekerin e, beşte iki, beşte biriydi. Pay iki idi. Yani biz, biz de şimdi beşte ikisini bulacağız. Ve sekiz de beşte ikisi. Şimdi paydaları eşit kesirleri karşılaştırma. Şimdi arkadaşlar paydaları eşit kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Evet, payı büyük olan daha büyüktür. Neden diye soracak olursanız, çünkü Daha fazla parça alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben iki tane iki tanesini mi alsam daha, yani bazıları şöyle yapıyor. sekizde altı daha büyük. O yüzden sekizde altı cevap olmaz. sekizde iki olacak en büyük olan. Ondan sonra sekizde üç, ondan sonra sekizde altı. Şimdi o zaman küçükten büyüğe sıralayalım şimdi. sekiz sekizde altı, pardon, sekizde iki küçüktür. Yani küçük parçasını yiyorsunuz. sekizde üçü ondan daha büyük. sekizde altısı ondan, sekizde altısı da en büyüğü. sekizde altı en büyük. sekizde üçü ondan küçük. sekizde ikisi de en küçük olduğu için en sona yazdık. O zaman sorulara geçelim. Şimdi dört dört A sınıfının mevcudu yirmi sekiz kişidir. Bu sınıfın yedide dördü erkek olduğuna göre sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi ne yapıyorduk? Pay ile payda ile bölüyoruz. yirmi sekiz bölü yedi. Kameradan baktığım için arkadaşlar kötü yazabilirim. dört, tamam, böyle daha iyi. yirmi sekiz çıkardık sıfır. Yani dört tane. dördünü de alıyoruz. Yani dört çarpı dört çarpı dört eşittir on altı erkek. Pardon, ben oraya gösteriyormuşum. on altı erkek. Tamam. Şimdi bir araç bir araç gideceği üç yüz altmış kilometre yolun beşte üçünü gidince mola veriyor. Buna göre aracın mola vermeden önce aldığı yol kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar üç yüz altmış kilometre yol vermiş. Ee, beşe böleceğiz. otuz altıda beş yedi defa. yedi kere beş otuz beş. Çıkarıyoruz. bir kaldı. on. onda beş iki defa. iki defa olsun on. Çıkar sıfır. Tamam, yetmiş iki.
Şimdi üç ile de çarpıyoruz arkadaşlar. yetmiş iki çarpı üç, iki kere üç altı, yedi kere üç yirmi bir, iki yüz on altı. Yani cevap C. Bir, bir, bir grup öğrencinin çer-, çevre haftası boyunca diktiği beş yüz kırk fidanın dokuzda dördü meşedir. Buna göre diğer fidanların sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar beş yüz kırk dokuza böleceğiz. dokuzu meşe, dokuzda dördü yani payda ile bölüyoruz. Pay ile de çarpıyoruz. Uygulayalım. Görünüyor değil mi? Ha, görünüyor. Tamam. dokuz kere altı elli dört. Hemen bölelim. altmış. Tamam. dört, dördü meşedir. altmış çarpı dört sıfır, altı kere dört yirmi dört. iki yüz kırk. Fidanların sayısı kaçtır? Yani beş yüz kırktan iki yüz kırkı çıkardığımızda üç yüz. Yani cevap A. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Şimdi burada arkadaşlar e, burada tabii ki de dokuzda beş büyük, küçüktür dokuzda dört değil. Mesela ben beş parçasının dokuz parçanın dokuz parçalık bir pasta düşünelim. beş tanesini alsam daha fazla yerim. dört tanesini alsam mı? Tabii ki de beş tanesini. O yüzden beş, dokuzda beş küçüktür. dokuzda dört değildir. Cevap D. Cevabımız D. Morarmış modellerle gösterilen kesirlerin büyükten küçüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, şimdi bu burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizde üç. Burada da sekizde bir, sekizde yedi. Burada görünüyor değil mi arkadaşlar? Evet, görünüyor. Burada da sekizde iki. Burada da sekizde sekiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar en büyük dört değil mi? Çünkü sekiz parçasını alsam hepsini yemiş olurum ben. Ondan sonra iki daha iki ondan daha küçük. Bir de Ondan da bir de ondan daha da küçük. üç mü? Ha, üç ondan daha küçük. dört, iki, üç. Pardon, bir saniye. sekizde kafam karıştı ya. Ben sayılara göre gidiyorum. sekizde dört, sekizde yedi. Yani dört, iki, bir, üç. Ee, kaleme A şıkkı. Annemin on sekiz eş parçaya böldüğü pastanın dört parçasını ben yedim. Aşağıdakilerden hangisi Tonguç'tan daha fazla pasta yemiştir? Şimdi arkadaşlar çok basit bir soru. on sekiz parçanın üç parçasını Tongül yedi. on sekiz eş parçanın dört parçasını Tankut yedi. on sekiz eş parçanın beş parçasını Tunç yedi. on sekiz eş parçanın iki parçasını Tuğçe yedi. Yani arkadaşlar en büyük hangisi burada? En büyük beş değil mi? O yüzden cevap C. Bu kadar basit. Arkadaşlar bu kadar basit. Şöyle işaretleyeyim. Tamam. İşaretledim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Diğerki ders videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.